Dereler de ağlarmış 2. Gelelim Ali Mehmet Celal Şengör'ün yazısından alıntılara. Başlık: Türkiye'de can çekişen bir yer bilim dalı jeomorfoloji. Ancak yer bilimi branşlarından önemi Türkiye için yaşamsal olan heyelan, sel, genç faylanma, toprak, erozyon, depremlerin neden olduğu yer şekilleri, karst gibi konuları içerir jeomorfoloji. Yani yer şekilleri bilimi. Türkiye'de yavaş yavaş ölmekte, hatta ömrünün son kertelerine de ulaşmış bulunmaktadır. Türkiye'de Avrupa geleneğinden gelen jeomorfoloji, klimatoloji, meteoroloji, hidrografya, kartografya gibi doğa bilimlerini bünyesinde barındırmaktadır. Onu kurtarmanın temel yolu aslında tümüyle coğrafyayı kurtarmaktan geçer. Yukarıdaki satırlar Celal Şengör'ün yazısından kısaltılarak alınmıştır. Şöyle geriye dönüp bakıyorum da akarsularla ilgili ne çok anı biriktirmişim dağarcığımda. Kana kana soğuk sularından içmeden önce kurbağa yavrularını mı ürkütmedim? Yüzümü mü yıkamadım sabah mahmurluğunda? Türküler mi söylemedik efkarlandığımızda? Özlemler mi gidermedik birlikte? Şiirler mi yazmadık dostluklarımızın üstüne? İşte şiirsel anlatımlardan birisini 1996'da yazmışım. Emekli olacağım günlerde. Adımızı yazdık dağlara emeğimizle. Çekiç seslerimiz doruklarda asılı. Çiğ tanesi gibi düştü terimiz rengarenk kır çiçekleri üstüne. Yorgunlukları bıraktık serin gölgelere. Azıkları, dostlukları bölüştük. Önümüzde buz gibi karpuz, elde tosya çakısı. Yumruklarımıza sinmiş soğan kokusu. Çam soğuğu pınarlardan gelir suyumuz. Ciğerlerimizde hala bozkır havası. Coşkular evrene sığmaz, yanık bir ezgidir yüreklerde, dinmek bilmeyen Anadolu sevdası. O yıllarda içime sığmayan duygularımı bu şiirimsi anlatımla dile getirmeye çalışmışım. Sizlerden küçük bir dileğim olacak bu arada. Yurdumuzun herhangi bir yerine yapacağınız yolculuklarda doruklardan sizlere kadar ulaşacak çekiç seslerine kulaklarınızı tıkamayın, yüreğinizi kapatmayın lütfen. Orada bir yer bilimci vardır mutlaka. Akarsulardan birinin doğuşuna tanıklık eden bir yer bilimci.
Erdoğan Bozbay, Şubat 2021, seslendiren Oya Mergin Bozbay.